Mörsi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Derma Roller hakkında bildiklerimin hepsini sizinle paylaşmayı düşünüyorum. A'dan Z'ye tüm bilgilere bu videoda ulaşabileceksiniz. Hemen başlayalım. Öncelikle Derma Roller'ın bir çalışma mantığını anlayalım. Derma Roller'ı şöyle yaklaştırmam gerekirse, üzerindeki görmüş olduğunuz bu iğneler cildin üzerinde gezerken cildin üzerinde bazı tahribatlar yapar. Tahribat alan bu bölge uyarıldığı için vücudumuz orada bir yara olduğunu düşünür, orada bir sorun olduğunu düşünür ve oraya ekstra proteinleri, mineralleri, vücuttaki iyileştiren hücrelerin hepsini, yenilenebilir hücrelerin hepsini o bölgeye yollar. Derma Roller'ın çalışma mantığı budur. Aynı zamanda da cildimize kullandığımız bazı kozmetikler var. Nemlendiricilerden tutun normal gece kremlerine, gündüz kremlerine varana kadar. Bunların hepsinin cildimizin içerisine girmesi çok da mümkün olmuyor işin açığı. Cildimizin en üst tabakasında kalıyor. Sürülen bu kozmetiklerin hepsinin deriye daha fazla işlemesini sağlayan bir alette olarak derma roller'ı biliyoruz. Böylece mantığını anlattığımıza göre hadi gelin nasıl kullanacağımıza geçelim. Roller'ı kullanmadan önce mutlaka kullanacağınız bölgeyi mutlaka ve mutlaka temizlemeniz gerekiyor. Temizlemeden kullanırsanız cildinizin yüzeyindeki kirlerin hepsiyle birlikte cildinize delikler açacak. Aksi takdirde sivilcelenme, akne gibi sorunlara yol açabilirsiniz. O yüzden dolayı mutlaka temizliğinizi yapacaksınız kullanacağınız bölgede ve derma roller'da. Peki roller'ı nasıl dezenfekte edeceğiz? Dezenfektan ile iğneli kısımlara sıkıp ve bir peçete yardımıyla iğnelerini temizliyorsunuz. Bu kadar basit. Burada derma roller'a dezenfektanı sürdükten sonra sadece püf nokta şu: iyi kuruladığınızdan emin olmanız gerekiyor. Çünkü iyi kurulamazsanız bu sefer başka türlü bakterilerin türemesine neden olabilirsiniz. İkinci dikkat edilmesi gereken husus da şu: kullanacağınız bölgede en fazla 5 tur döndürmeniz. Yani 1, 2, 3, 4, 5 ya da yani küçük bir bölge değil geniş bir tabakaysa o durumda 1, 2, 3, 4, 5. Bu şekilde artı şeklinde ya da çapraz şekillerde kullanırsanız bölgeyi daha iyi taramış, daha fazla gözenek açmış olursunuz. Derma roller'ı cildinizde 5'ten daha fazla kullanırsanız bir bölgede, o bölgedeki oluşturacağınız tahribat daha fazla olacağı için cildi korumasız da bir hale getirebilirsiniz. Roller'ı kullanmadan önce dikkat etmeniz gereken bir diğer husus da, eğer cildiniz çok kuruysa, böyle hassas, naif bir cildiniz varsa Bu benim görüşüm. Öncelikle ürünü sürün, sonrasında derma roller'ı uygulayın. Derma roller'ı uyguladıktan sonra ürün sürdüğünüzde hafif bir acıma, yanma hissedebilirsiniz. Bu ürünün de içeriğiyle alakalı tabii ki. Ürünün içerisindeki tam kimyasalları bilemeyeceğimiz için hepsinde olur diyemem ama siz yine de garanti alabilmek için derma roller'ı öncelikle uygulamadan önce kreminizi yedirin, ardından sürün. Eğer cildiniz gayet sağlıklıysa, herhangi bir kuru bir cilde sahip değilseniz ve herhangi bir cilt hassasiyetiniz yoksa bu durumda ne yapıyoruz? Önce roller'ı geçiyoruz, ardından ürünü sürüyoruz. Bir diğer husus da eğer cildinizde sivilce varsa kesinlikle sivilcenin olduğu bölümde gezdirmeyin bu ürünü. Çünkü örneğin yani şurada sivilce var diyelim ve ben buradan alıp yukarıya doğru gezdirdiğimde sivilceli bölgeye de batan iğneler oradaki mikropları alıp diğer tarafa doğru taşıyarak devam edecektir. Roller'ı kullandıktan sonra, işiniz bittikten sonra dikkat etmeniz gereken bazı hususlar var. Hemen onları da bir parantez içerisinde geçeyim. 6 ila 8 saat arası boyunca cildinizi bunu kullandıktan sonra su değdirmiyorsunuz. Herhangi bir başka bir krem sürmüyorsunuz. Yani uygulama esnasındaki sürmüş olduğunuz kozmetiği söylemiyorum. Hani sonrasında üst üste daha fazla süreyim de işte iyice daha fazla içeriye girsin mantığında hareket etmiyorsunuz. Tek seferde seansta işinizi bitirdiniz. Sonrasındaki 6 ila 8 saat arasına kadar hassas ciltler için 8 saat. 8 saat boyunca herhangi bir su, krem gibi bir şey kullanmıyorsunuz. Ya da temizleme toniği de bunun içerisine dahil. O yüzden dolayı bunu akşamleyin uygulamanızı öneririm. Çünkü siz dinlenirken böylece bu 6 ila 8 saat arasında cildi dinlendirelim, herhangi bir şey sürmeyelim kuralını siz dinlenirken cildinizde böylece bu süreci tamamlamış olur. Herhangi bir yanlış uygulama yapmamış olursunuz. 6 ila 8 saatlik bu dinlenme sürecinden sonra yapılması gereken diğer bir hususta eğer güneş alan bir ortamda yaşıyorsanız, yani güneş alan bir ortamda gününüzü geçiriyorsanız cildinizi güneşten korumalısınız ve güneş kremi de kullanmanız gerekiyor ilk bir hafta minimum. Çünkü cildimizin dışarıdaki o güneş ışınlarına karşı daha hassas olacağı ve lekelenmelere bile sebebiyet vereceği söyleniyor dermatoloji uzmanları tarafından. Bilmem anlatabildim mi? O yüzden dolayı mutlaka 6-8 saat dinlendirdik ama dışarıya çıktığımızda güneşli bir ortamda yaşıyorsak bir şapka, bir gölgelikte ya da gölge tarafta durmaya dikkat edebiliriz ama mutlaka güneş kremini ilk bir hafta sürün. Çünkü cildinizde bunu kullandığınızda bir tahribat oluşturuyorsunuz. Dışarıdaki etkenlere karşı cildiniz kendini fazla koruyamayacak hale gelmiş olabilir. Fark etmeden fazla tahribat etmiş olabileceğiniz bölgeler olabilir. O yüzden dolayı güneşten korumakta da fayda var. Bunu da bir kenara yazın derim. Derma roller'ı kullanma sıklığı ortalama haftada bir şeklinde maksimum, 15 günde bir de minimum olarak ikiye ayrılır. Üst üste kullanmak, her gün kullanmak çok da doğru değil. Çünkü cildinize bir hasar veriyorsunuz ve bu hasarın neticesinde cildinizin iyileşirkenki o tepkimesinden yararlanmaya çalışıyorsunuz. En başta söylediğim gibi.
O yüzden dolayı her gün yaparsanız her gün hasar vermiş olursunuz. Cildinizin ortalama toparlanma süresi 7 gün ila 15 gündür cildin yapısına göre. Ve bunun için de 7 günde bir, yani haftada 1 ila 15 günde bir olması sizin için daha iyi olacaktır. Ve son olarak da Derma Roller'ı neye göre seçmemiz gerekiyor? Yani bunun birçok modeli var. İğnesinin çok sık olanları var. İşte iğnesinin uzunluğunun, yani deriye batacağı derinliğinin işte 0,5'ten 3 milime kadar derin olanları var. Roller'ı eğer evde kullanmayı düşünüyorsanız maksimum 1,5 milim kadar alabilirsiniz. 1,5 milim de sağlıklı bir cilt için önerdiğimiz bir oran. Ama cildinizde alerjik bir reaksiyon varsa, akneli yani sorunlu bir cilde sahipseniz o durumda 0,5'in üzerine kesinlikle çıkmayın. Bu bahsettiğim 1,5 milimlik ciltler sağlıklı olan ciltlerden bahsediyoruz. Yani ciltte herhangi bir sağlıklı cildi nereden anlayabilirsiniz? Sivilcesi yoktur, parlak durur, kepeklenme, seboreik döküntüsü olmaz. Yani bu döküntüler olmadığı durumda o durumda 1,5 milime kadar kullanabilirsiniz. Herhangi bir sakıncası olmaz. Roller'ı satın almadan önce dikkat edeceğiniz bir konu daha var. Roller'ın bu üzerindeki iğnelerin, şöyle yaklaştırayım, titanyum olmasına özen gösterin. İğnelerinin titanyum olmasını istememizin sebebi dezenfekte ederken paslanmaması için. Yani kullanım süresi daha uzun olur. Roller'ınızı ortalama 80 ila 100 uygulama arasında kullanmanızı tavsiye ederim. 80 ila 100 uygulama sonrasında artık bu üründe mikroorganizmalara açık, onları besleyebilecek bazı tahribatlara uğrayabilir. O yüzden dolayı bunu maksimum 80 ila 100 uygulama olarak hayal edin. Evet, derma roller'la ilgili birçok bilgi verdiğimi düşünüyorum. Şimdi saç derisiyle ilgili bir video daha çekmem gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu videonun içerisinde genel cilt adına konuştuk. Bir sonraki video büyük ihtimalle bunun saç derisi için neden kullanılacağı ve nasıl kullanılması gerektiği olacaktır. Bu da böyle ufak bir spoiler olsun. Evet, videomuzun sonuna geldik. Yorumlar kısmına merak ettiğiniz bir konu varsa yazmayı unutmayın. Çünkü ben oraları takip ediyorum. Abone olmayı da unutmayın, olur mu? Hoşça kalın.